Bilmiyordum bu konuyu sizin hayatınızda. Lisede fizik öğretmeniniz senden fizikçi olmaz dedi diye mi Boğaziçi Üniversitesi fizik bölümünü kazandınız gerçekten?
Hıı. Evet, evet, eee, yani <chuckles> evet, yani, eee, çünkü, eee, iyi bir danışmanlık, iyi bir, eee, d- emm, rehberlik, eee, yoktu, uuu, şeyde, d- d- okullarda o zaman.
Nasıl? Rehber.
Eee, fizik hocamız, ııı, öyle yani, sizden dedi bir şey olmaz, hani fizikçi zaten hiç olmaz deyince, a, olur mu öyle şey, olur diyerek ben Boğaziçi Üniversitesi'nin matematik ve fizik bölümlerini yazdım. Ka- ka- kazandım fizik bölümünü ben.
Peki istediğiniz bir şey miydi?
Hayır, hayır, hocaya inat kazandım.
Tabii.
İstemediğimi bir sömestr okuduktan sonra anladım. Çok zevkliydi, çok güzeldi, çok heyecan vericiydi. Hâlâ büyük ilgi duyuyorum ama, ııı, olmak istediğim şey değildi.
Evet.
Eee, birinci sömestrin sonunda bunu fark ettim.
Sadece şeyi diledim yani bu hikâyeyi okurken. Acaba öğretmeniniz sizde başka bir yeteneği gördü de nezaketi eksik tutarak o cümlede sizden fizikçi olmaz, acaba sanat mı deneseniz mi demek istedi diye diledim tabii bunu.
Galiba şey, yok rahmetli hocamızın galiba de şeyi, meramı o değildi.
Değildi ama o ton sanırım. Evet.
Olsun ama, ııı, yaptığı şey de işe yaradı. Ben hâlimden memnunum.
Ne oldu peki fizik?
Eee, d- birinci sömestrin sonunda, eee hayatımı adamak istediğim şeyin o olmadığını fark ettim. Ama insan, eee, anlayamıyor, fark edemiyor. Mesela ben ekonomi bölümüne transfer oldum Boğaziçi Üniversitesi Evet, ekonomist olmaya karar verdim.
Yani ekonomist olmaya karar verdiniz.
Eee, sonra, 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 ııı, ah keşke İngiliz Dili ve Edebiyatı okusaydım diye çıktım üniversiteden ama üniversitede ben Boğaziçi Üniversitesi oyuncularıyla, tiyatro kulübüyle, ııı, çok mutlu olduğum bir dört sene geçirdim. Orada çok eğitimler yaptık, çok tiyatro üzerine okuduk ettik falan, eee, ve sonra da yavaş yavaş hayatım tiyatroya, oyunculuğa, dramayla ilgilenmeye doğru gitti.
Peki ekonomiye girdiniz. Sonra okulda tiyatro kulübünü gördünüz. Oradaki duygunuz neydi? Çünkü matematik, fizik hani böyle bir şeyin içinden niye tiyatro kulübü?
Çok eskiden beri aslında, eee, ilgim vardı.
Ha.
Yani oyunculuk, uuu, denen şeye. Yani oyunculuğun ne olduğunu t- tam olarak bilemediğim, anlayamadığım zamanlardan beri çok ilgim ve eğilimim vardı. İ- işin o tarafı beni çok ilgilendirirdi. Nasıl yapıyorlar, n- nasıl bir etki yaratıyorlar, bunun arkasında ne dönüyor o etkinin arkasında? Yani çok ilgimi çekerdi ama bunun ismini söyleyemezdim, adını koyamazdım. Çünkü yani ortaokuldu, liseydi. Çok oralara aklımız yatmıyordu ama çok ilgim vardı.
Tabii. Etkileşim ve iletişim sizi cezbediyordu belki de anladığım kadarıyla.
Evet, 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 evet. Hikâye anlatmak denen şey cezbediyormuş çok.
Ay, evet.
Onu sonra anlıyorum ben. Eee, dolayısıyla hemen okulda, eee, bir tiyatro kulübü olduğunu gö- ben yani ortaokulda da tiyatro <chuckles> kulübüne girmiştim. Yani o şey merakım vardı. Üniversitede, ııı, büyük bir heyecanla gittim.
Ciddi ciddi çalışılıyordu. Biz de d çalıştık. Çok zevkliydi yani.
Sonrasında tabii, eee, tamamen yani ve hızlı bir şekilde bir profesyonel hayat başlıyor sizin için orada.
Evet, eee, şey olunca, üniversiteyi bitirince, eee, hemen ben, eee, Mimar Sinan Üniversitesi Dekor Kostüm Bölümü'nün, eee, yükseğine başvurdum. O zaman oradaki hocalar dediler ki, "Ekonomi okumuşsun, sen dekor kostümün yükseğinde ne arıyorsun?"
Nasıl?
diye. Eee, kulakları çınlasın Cevat Çapan Hoca, eee, o da orada o zaman. Emm, biz, eee, bir başka tiyatrocu, çok sevdiğim arkadaşım Kerem Kurdoğlu'yla beraber hatta başvurmuştuk. Cevat hocamız dedi ki, yok yok bunlar anlarlar tiyatrodan, çok çalıştılar, siz sınava <chuckles> alın bunları <chuckles> demişti. Biz sınavı kazandık Kerem'le beraber ve orada okuduk falan filan, o şekilde devam etti. Sonra işte yolum, ııı, Beklan Algan'la kesişti. Eee,
Beklan Algan bir dönüm noktası değil mi sizin için?
Evet, evet öyle, öyle oldu.
Çok kıymetli bir dönüm noktası hem de.
Evet, öyle oldu. Emm, yani haya-, hayata dair, hayattaki tercihlere dair, seçimlere dair, duruşa dair, tiyatronun dışında da pek çok şeyi öğretti Beklan Bey, öğretmiş.
Müthiş bir vizyon değil mi ve donanım?
Evet, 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 öyle, öğretti. Sert bir hocaydı. Biz çok çekinirdik Beklan Bey'den.
Evet, öyleymiş.
O zamanlar çok çekinirdik. Ee, ama sonra bütün o çekinmemizin bir ka-, bir sebebi olduğunu, bunun bir yere oturduğunu falan anladık. Ee, rahmetle anıyorum ve sevgiyle.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Evet, öyle.
Sizin kuşağınızda, en son artık sizin kuşağınızda belki de bu usta çırak ilişkisi ve ustaların o donanımı. Eee, korku deyince böyle usta çırak ilişkisinde, ımm, şimdi şey gibi geliyor, ne gerek var gibi geliyor ama o korku imtinayı getiriyor, saygıyı getiriyor, ast üst ilişkisini getiriyor. Bir yerden sonra nasıl oturmanız gerektiğinin bile sebebi oluyor. Ve bu çok büyük bir öğreti oluyor dediğiniz gibi. Ve sonra da e, öğrenmeye başladıkça, bilgiler çoğaldıkça, aslında ustanın ne kadar büyük şeyler de bildiğini anladıkça o korku büyük bir bence aşka dönüyor. Ve diyorsun ki bu korku değilmiş, bu saygıymış.
Evet, ben de vallahi ağzımdan ağzı Ceyda Hanımcığım, onu söyleyecektim. Buna korku demek doğru değilmiş, onu anlıyorum sonra.
Ama işte korkudan saygıya geçmek bence sihir olan.
Bir korku zannediyorsunuz. Aslında korku çok ürpertici bir duygu çünkü korktuğunuz zaman bir şey yapamaz hale geliyorsunuz.
Evet, donuyorsunuz.
Biz evet bir şey yapamaz bir halde değildik.
Evet.
Öyle değildik. Biz, e, çekiniyorduk ve o çekinme iyi bir şeydi aslında. Çünkü aradaki mesafeyi hissettiriyordu.
Evet.
O mesafe sayesinde de saygılı olmayı öğrendik. Çok önemliymiş. Sonra anlıyorum ben. Yani şekil disiplininden, beden disiplininden, hayat disiplini falan filan filan. Ee, Hocamızın, ııı, bazen bunları yaparken kendi aksadığı yerler, bununla ilgili yüzleşmesi, bizim bunun hakkında konuşmamıza izin vermesi, büyük bir özgürlük ortamıymış. Bunları öğreniyormuşuz biz o arada. Sonra öğrendiğimizi fark ettik. Şahane oldu.
Bir Cumhuriyet Şarkısı filminde bir sahne var. Canım Ahmet Rıfat Şungar'la Salih Bademci'nin arasında geçen.
Hıı, hı, hı.
Atatürk'le ilgili bir sahnedir o. Ee, ve sahnede tam birebir kelimelerini söyleyemesem de şöyle bir konuşma yaparlar. Siz Mustafa Kemal'den korkuyor musunuz? Ee, ve diğer kişi de ona der ki hayır korkmuyoruz. Onu kırmaktan ve hayal kırıklığına uğratmaktan çekiniyoruz, imtina ediyoruz.
Ço- evet, çok önemli.
O kadar e, aynıymış gibi görünen ama aslında bambaşka iki duygu. Aslında siz de bunu söylüyorsunuz bence. Hayal kırıklığına uğratmak ve onun güvenini sarsmaktan imtina etmek.
Sevip sayıyorsanız hayal kırıklığına uğratmaktan çekiniyorsunuz çünkü istemiyorsunuz.
Evet. Ve o zaman baskılanmış olmuyorsunuz.
Yüzü düşsün.
Çok özgürsünüz ama bu özgürlüğün içinde kendi inisiyatifinizi aldığınız yer işinizi elinizden gelen en iyi şekilde yapmayı tercih etmek.
Evet, evet, evet.
Değil mi?
Özgürlükle serbestlik arasında da bir fark olduğunu d- öğre- öğreniyoruz sonra.
Evet.
Yani serbest değildik ama özgürdük. Yani sınıftaki çalışmalarda, aaa, istediğimizi yapıyorduk, istediğimiz öneriyi getiriyorduk, istediğimiz şeyi deniyorduk.
Evet.
Bazen çöpe atılacak malzemeleri orada evirip çevirip, eee, d- şey yapıyorduk. Okulun bir hata yapma yeri olduğunu orada öğrendik. Bu benim için çok önemli. Okul bir hata yapma yeridir ki ileride hatalar az olsun diye orada bolca yapmak gerekir.
Bir de kıymetli bir eşlikçi grubuyla o hataları yapıyorsunuz.
Evet.
Hani düzeltildiğiniz yer çok doğru bir yerse eğer çok kıymetli oluyor okul.
Evet. Evet. Ama onun dışındaki o serbestlik ve başı bo- boşluk, ııı, böyle meslekler için, belki hiçbir meslek için de çok tercih edilen bir şey değil, tabii ki değil.
Haklısınız. Siz sosyal medya kullanıyor musunuz?
Kullanmıyorum, hayır, kullanmıyorum.
Tamam, olur. Eksikliğini de görmüyorsanız.
Görmüyorum, görmüyorum.
Tamam.
Bilmem, yani, işte, haberler için takip ediyordum. Haberleri takip ettiğim, eee, kanallar, mecralar var oradan. Onun dışında ne bilmem, eee, eee, ihtiyacım olmadı galiba.
Evet. Bence de bir şey biliyor musunuz o? Ee, bakmayınca birkaç gün bakmayabiliyorsunuz benim adıma. Ama böyle ilgi alanlarım için bana çok değişik e, yönergeler verdiği de bir alan. Yurt dışında özellikle hani bilmediğim edebiyatçılar, düşünürler, psikologlar, hani onlara ulaşabildiğim böyle değişik bir alan kendi adıma.
Tabii. Ben de senelerdir baktığım, daha konvansiyonel diyebileceğim kaynaklarda, mecralarda aynı sizin gibi, eee, çeşitli isimleri, kaynakları takip ediyorum.
Müthiş.
Eee, sadece bunu d- o od- orada yapmıyorum. Eee, çünkü bu çok ciddi bir mesele, sosyal medya, eee, meselesi. Eee, telefonun, ııı, ımm, akıllı telefonun dikkatimizi alması, dağıtması, sağa sola savurması, onu istediği gibi kullanması meselesi benim çok kafamı kurcaladı ve ke- yani eğer bunun üstesinden gelebilirsem, orada kumandayı elime aldığımı hissedersem ben de tekrar bakarım ama şimdi, ııı, becerebileceğimi zannetmiyorum.
Haklısınız. Çok haklısınız.
Dikkatimi, ııı, kaptırmamayı.
Evet, kaptırıyor insan. Ben de böyle her seferinde diyorum ki beş dakika bakacağım, kapatacağım.
Evet, evet, evet.
Mümkün değil.
Emm, yani şimdi dünyada da pek çok okullarda cep telefonu kullanımının sınıf dışına alındığı. Ben de mesela derslerde öğrenci arkadaşlarımdan rica ediyorum. Lütfen ders sırasında cep telefonlarınızı sınıfın dışında bırakın. Notlarınızı lütfen kalemle ve kâğıtla alın. Eee, sonra şey yaparsınız yani d- ar- Ediyorlar.
Kabul ediyorlar mı?
Benim canım genç arkadaşlarım kabul ediyorlar ve beni çok mutlu ediyorlar. Hayran oluyorum.
Peki buradaki farkı size geri bildirim veriyorlar mı?
A ve veriyorlar, eee, veriyorlar, veriyorlar. İyi oldu diyorlar.
Hımm.
Çünkü evet, yani, eee, bir telefon etmek üzere telefonu eline aldığında kendini bir sosyal medya hesabının içinde bir yerlerde buluyor ve o telefonu etmeyi unutuyor ya, onu fark ediyor artık ve iyi oluyor.
Bitmiyor. Evet.
Çünkü elli dakika sonra da edeceği telefonu, atacağı mesajı atabiliyor, bakacağı sayfaya bakabiliyor. Çok iyi oluyor. Ben bununla ilgili olumlu şeyler duydum.
Bu çok kıymetli.
Kendiliklerinden be- eee, çok kıymetli. Beceriyorlar onlar, helal olsun.
Peki gelelim Fora'ya. Anlatır mısınız? Sizden dinlemek isterim.
Fora, <chuckles> ımm, eğlenceli, dokunaklı, ııı <chuckles> komik, trajik bir oyun.
Evet.
Emm, bir aile bir akşam yemeğine, eee, d- d- gidiyorlar. Tek mekânda, ııı, vallahi herhâlde bir saat civarında, eee, geçen bir oyun. Aaa, bunda tabii, yani, d- ımm, Hikmet Hükümenoğlu'nun, yazarımızın kaleminin ustalığının çok büyük bir payı var.
Çok.
Bunu, evet, bunu teslim etmemiz gerekiyor.
Evet.
Hikmet, eee, Hükümenoğlu bana ı- okuduğumda, ııı, ııı, kitaplarını, eee, bir kitabını bitirdim, bir ikincisinin de epey bir ilerisine geldim.
Evet.
Şu izlenim çok net bende. Eee, Orhan Veli'yi hatırlattı. Çok kolay yazılıyormuş gibi görünür ya, o onu hatırlattı bana. Hani, Orhan Veli'nin şiiri çok kolay gibi görünüyor ya, sonra onu yazamayacağınızı fark ediyorsunuz, çok zor olduğunu fark ediyorsunuz. Hikmet'in yazdığını okurken, emm, büyük bir rahatlıkla sayfalar çevriliyor fakat aklınız bu olayın sonu nereye varacak, bu karakter şimdi ne yapacak, bunun arkasından ne çıkacak, burada bunlar boşuna olmuyor fakat hiçbir şey olmuyormuş gibi de duruyor ama bu hayra alamet değillerle falan filan filan yüzlerce sayfa geçiyor. Hikmet'in şeyinde yani, eee, kurgusunda böyle bir tılsım var. Bu oyunda da var bu.
Evet.
Yani Fora, eee, suyun üzerinde pek bir şey yok gibi görünüyor fakat sonra o dip dalga ortalığı karıştırıyor.
Hani gülelim mi ağlayalım mı arasında, eee, geçip gidiyor. Çok güzel. B b ben, eee, mutluyum ve, eee, çok heyecan duyuyorum oyunla ilgili.
Çok güzel bir tekst. Ben de okuma şansına sahip olmuştum. Çok sevdiğim dostlarım da böyle tekst yolladığında, çok sevdiğim insanlardan geldiğinde okuyorum, içim akıyor. Sonra diyorum ki iki çocuk, ev, evde olmam lazım okuldan çıktıklarında ne yapacağım?
Çok zor.
Ee, bir oyuncu olarak orada sıkışmışlık hali çok zor benim için. O yüzden çok büyük bir lüks. Sizleri izlediğim zaman da oh diyorum ya. Çok keyifli işte. İnsanın içinde de kalıyor ama.
Öyle demeyin, vakit daha erken. <chuckles> Sizi de izleriz ve inşallah beraber de oynarız.
Evet.
Değil mi? Ne güzel olur.
İnşallah, çok isterim.
Ben de isterim.
Gördüğümde çok üzüldüm zaten oyuncu kadrosunu. Bu arada tabii çok duyduğum, metini çok duyduğum, hatta, e, böyle açık havada çok güzel bir ortamda da en son sahnelediğiniz Yarın Belki de.
Ha, evet, bir de o oyunu.
Muhteşem bir tiyatro oyunu mu? İki kişilik. Bu bir tiyatro oyunu mu diye önce sorup Yarın Belki de'yi anlatmanızı rica edeceğim. Çünkü ben kapsamlı bir şekilde biliyorum oyununuzu ama gelemedim, bu sene listemde.
Hımm. Bekleriz, her zaman, eee, çok seviniriz. İki kişi seyircinin karşısına çıkıyorlar, bir standın üstüne çıkıyorlar, bir kürsü gibi kullanarak orayı, eee, yaklaşık bir saat boyunca, aaa, geleceğe dair, yarın belki de neler olabileceğine dair ütopyalardan ve distopyalardan bahsediyorlar.
Çok etkileyici.
Çok etkileyici. Bu bir tiyatro oyunu değil. İki oyuncu arasında bir, eee, dramatik hikâye akmıyor. Onların, eee, bir aksiyon alışverişleri yok. Hiçbir onların bir karakterleri yok. Bu karakterlerin gerçekleştirmek istedikleri bir amaçları yok. Dolayısıyla aralarında bir çatışma yok. Sadece şu kadarcık bir şey var. Benim dediğim daha güzel. Ya, öyle mi? Bak benim dediğim çok daha güzel kadar devam eden bir şey. Yani, eee, hani nasıl şeyde İngiltere'de bir parkın köşesinde halka hitaben konuşmalar yapılır.
Evet.
Burada da iki kişi, eee, bir aile toplantısında, bir arkadaş grubu içerisinde falan etrafa akıl fikir veriyorlar. Gelecekte böyle olacak, hayır öyle olur mu, böyle olacak falan diye giden bir şey. Ama biz bu bir saat içerisinde, eee, bu ütopyalarda ve dü eee, distopyalarda dolaşırken, eee, aklımızın ucundan bile geçmeyecek, bazen çok iç karartıcı, bazen çok güldürücü tasavvurların, hayallerin içerisinde dolaşıyoruz.
Yani siz eklemeler yapıyor musunuz metne?
Be biz, eee, bu metni, eee, biraz güncelleştirmek namına Türkiye'den bir şeyler ekledik. Fakat sonra şunu gördük ki o kadar güzel kurulmuş, o kadar iyi mimarisi olan bir metin ki bu, bir süre sonra bizim eklediğimiz şeyleri dışarı atmaya başladı met metin.
Hmm.
Onun içinde güzel durmadığını, onun z onun çok daha güzelini çok daha derin söylediğini fark ettik.
Hmm.
Ve dolayısıyla onları yavaş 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 ayıkladık ve bizim eklediklerimiz minimum sayıya indi. İyi ki de öyle oldu. O bu bu sayede metnin ne kadar güzel olduğunu, oyunun ne kadar güzel kurulmuş olduğunu gördük. Mesela bir şeyi anlatmak için <clears throat> iki kişinin sahnede sağa sola dolaşmaları da gerekmiyormuş meğerse. Bizim gibi böyle oturup konuşup dünya kadar şeyi anlatabiliyorlarmış.
E, bir yandan bu söylediğiniz şey bana şunu da düşündürdü. Emm, dünyanın başka bir yerinde yazılan bir oyun, sizin burada bu ülkeyi güncellemenize gerek kalmadan bizi de kapsıyor. Demek ki aslında insanlık, ütopya ya da distopya, gelecekle ilgili olumlu ya da olumsuz ortak bir beklenti içindeler. Her ne yaşanıyorsa.
Evet, evet, evet. Yani kötülüklerimiz ortak, iyiliklerimiz ortak, bunun dereceleri değişik.
Peki bu kadar çok tiyatro sahnesinde yer almış biri olarak böyle alternatif bir şeyle sahnede yer almak, seyircinin tepkisi nasıl sizce bir hoca olarak ve bu kadar, eee, donanımlı bir oyuncu olarak?
Estağfurullah. Ya ya, eee,
Hazırlar mı böyle bir şey izlemeye?
Hazırlar, hazırlar. Eğer doğru konumlandırmayı becerebilirsek, ne olduğunu doğru anlatabilirsek, iletişimini doğru kurabilirsek, eee, seyircimizin bu oyuna geldiğinde karşısında neyi bulacağına dair sağlıklı fikir verebilirsek ben uzun ömürlü olabileceğini düşünüyorum.
Değil mi?
Tabii ki elbette, eee, hemen seyirciyi yakalayan bir çılgın komedi kadar çok büyük seyircileri ve ömrü olmayabilir ama seyircisi var, bekliyor. Buluşturmayı bizim becermemiz lazım.
Ve bence gelene de başka bir perspektif öğretiyor, başka bir vizyon öğretiyor, başka kelimeler kurmasını sağlıyor ve bir şey öğretiyor.
İletişimini doğru kurmamız lazım. Evet, evet, evet.
Bence çok kıymetli, değil mi?
Evet. Evet, evet.